Merhabalar. Fonksiyonlarla uygulamalarla ilgili bir örnek ile karşınızdayız. Hemen şöyle başlayalım. Aşağıda bir fonksiyonun grafiği x ekseninde dik hareket eden hareketli bir d doğrusu verilmiştir. Yani bu d doğrusu sağa veya sola istediğim gibi kaydırılabiliyor. Bu durumda diyor f fonksiyonunun yardımıyla yeni bir g fonksiyonu tanımlıyor. 0 ile 4 aralığında tanımlı olan bu g fonksiyonu içinde şöyle bir şeyden bahsetmiş. G fonksiyonumuz şekildeki boyalı alan olarak tanımlanıyor. Buna göre g'nin kuralını oluşturmamızı istemiş bizden. G fonksiyonunun kuralını oluşturmak için önce şöyle bir düşünelim. Normalde şu f fonksiyonunun grafiğini yazabilirim, denklemini yazabilirim. Şu noktaya herhangi bir x deyip yerine yazabilirim. Uzun uzun çözüm yapabilirim ama burada oraya girmeyeceğim. Benim burada yapmak istediğim şu. Birazcık eğimden gideceğim soruyu çözerken. Şu aradaki açıya alfa desem. Yani tanjant alfa dediğim yerin 4 bölü 4'ten 1, alfanın 45 derece olduğunu biliyorum. Alfa 45 derece ise ben artık buraya x dersem, alfa 45 derece ise buraya x dediğim takdirde şu kısım 4 eksi x olacak. 45 45 90 üçgeni oluşacağı için burası da 4 eksi x olacak. Gx fonksiyonu bu boyalı bölgenin alanı olduğu için artık taban çarpı yükseklik bölü 2'den ben gx'i oluşturabilirim. Hemen üçgenin alan formülünü buraya yazalım. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Yerine yazacak olursak yükseklik de aynı, taban da aynı. Yani bu durumda gx dediğim fonksiyon 4 eksi x'in karesi bölü 2 şeklinde kuralını oluşturabiliriz veya bunu açmak istersek şu şekilde de açabiliriz. X kare eksi 8x artı 16 bölü 2 formatında da açabiliriz.